Merhabalar arkadaşlar. Sabahki oturum 12. hafta oturumu olarak Serkan hocamız anlattı. 13. hafta oturumu ise bir başka değerli hocamız Zeynep Erhan hocamız Roma Statüsü altında Kıbrıs sorununu dokümanını bana gönderdi. Kendisi de izinde olduğundan dolayı ben kısaca bu dokümanda neler var, nasıl çalışılması gerekir, onunla ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Roma Statüsü altında Kıbrıs sorunu, doktor öğretim üyesi Zeynep Erhan hocamız. Hocamız öncelikle bir slide şeklinde bize bir doküman gönderdi. Ben de bu dokümanı sisteme yükleyeceğim. Şunu söylemem lazım. Güzel bir konu. Kıbrıs sorununun Roma statüsü altında değerlendirilmesini içeren bir konu. Önce gelelim ana başlıklar neler onu kısaca değineyim. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tarihçesini hocamız önce birinci sayfada anlatmaya çalıştı. Daha sonra Roma statüsünün ne olduğunu vurgulamaya çalıştığını görüyoruz. Ne zaman ortaya çıktı, ne olduğunu vurgulamaya çalıştığını görüyoruz ve devlet egemenliği taraf olma koşulunu daha sonra belirtmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Devlet egemenliğini ayrıntılı olarak vurgulamaya çalıştı. Daha sonra Türkiye'nin durumu anlatmaya çalıştı. Roma statüsünde kurulan mahkeme ile birlikte Türkiye Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne üye mi, üye değil mi? Bununla ilgili üyelik koşulları ne olduğunu, nasıl üye olduğunu anlatmaya çalışıyor. Roma statüsü ve Kıbrıs sorunu üzerinde bir değerlendirme yapmaya çalıştığında söyleyebiliriz. Hemen ardından arkadaşlar davanın görülebilme ön koşullarına ayırdığını görüyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hakkında genel bilgiler verdiğini görüyoruz, başlığını görüyoruz. Hemen ardından bakarsak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve devlet olma sorunsalını başlığını koyduğunu söyleyebiliriz. Hemen ardından baktığımızda zaman açısından uygulama nasıl gerçekleşiyor onu anlatmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Hemen ardından zaman açısından uygulama Roma statüsünün 11. maddesini değinmeye çalıştığını görüyoruz başlığını. Burada Özellikle 11. madde çok önemli. Zaman bakımından yargı yetkisini vurguluyor. Onu ayrıntılı olarak anlatmaya çalıştığını görüyoruz. Devam eden suçlarla ilgili bilgi vermeye çalıştığını söyleyebiliriz Zeynep hocamızın. Hemen ardından devam eden suç iddialarıyla ilgili bir şeyler belirtmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Transfer devam eden aktivite midir konusunu, başlığını anlatmaya çalıştığını görüyoruz. Hemen ardından sonuç olarak ne sonucu geldiğini hocamız vurguluyor. Baktığımız zaman arkadaşlar bu slaytlar toplam 17 sayfa. Hocamız beni kırmadı. 13. hafta dokümanı olarak bana gönderdi ama kendisi izinde olduğu için onun yerine kısaca ana başlıkları neler olduğunu ben anlatmaya çalıştım. Ben karşınıza geçtim. Hocamız bu konuyla ilgili bir soru soracak. Tabi final soruları da 3 soru olacağı için vize sonrası toplam 6 konumuz var. 6'da 3 sorusunu bana gönderecek. Çekilişte soru hocamızın 13. hafta çıkarsa hocamızın sorusu finalde karşınıza gelecek. Okumanızı istiyorum. Ayrıntılı bir şekilde çalışmanızı istiyorum. Tabii hocamız soracağı için de sorduğu sorunun cevabını da hocamız kendisi okuyacak arkadaşlar. Son hafta ise ben sizin karşınızda olacağım. Avrasya Jeopolitiğinde Türkiye'nin enerji politikalarını anlatmaya çalışacağım. Son hafta, 14. hafta akşamki oturumda. Burada da TANAP ve Türk akımını anlatmaya çalışacağım. TANAP ve Türk akımı birbirinin tamamlayıcısı mı yoksa birbirinin karşı engelleyicisi mi, onu anlatmaya çalışacağımı söyleyebilirim. 14. hafta dersinde görüşmek dileğiyle, sağlıklı kalın.